Merhaba sevgili arkadaşım, Kastamonu'ya ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden tatlı anıların olur. Hadi şimdi gel senin burada nelerin beklediğini konuşalım biraz. Ama başlamadan önce ellerimi Chivas Regal'le yıkamama katkı sağlamak istersen katıla üye olmayı ve videoyu beğenirsen de teşekkürler butonunu kullanmayı unutma. Şimdiden thank you guys. Başlıyoruz. Orta Karadeniz'de dört yüz bine yakın nüfus barındıran tipik yağışlı Karadeniz iklim özelliklerinin yanı sıra şehir merkezinin iç kesimde kalmasından sebep İç Anadolu soğuğundan da nasibini almış. Kastamonuspor bin dokuz yüz altmış altı ve ayılarıyla meşhur. Tarım, hayvancılık ve ormancılıkla geçimini sağlayan, isminin nereden geldiğiyle ilgili yer yer olası yer yer saçma sapan teorilerin üretildiği, Evliyalar şehri olarak da bilinen, doğasıyla insanı büyüleyen, yeşille mavinin harman olduğu Anadolu'nun en eski ve en dağlık kentlerinden bir tanesi Kastamonu. Balıkesir'le aynı kaderi paylaşan bu gariban Karadeniz beldesine hoş geldin dostum. Tıpkı Balıkesir'de olduğu gibi burayı da yılan deniz kenarıymış, gidelim sahillere plajlara akalım yanılgısıyla tercih eden arkadaşlarımız olmuş. Yalan değil, deniz kenarı evet, ama merkeze iki saat uzaklıkta bulunuyor deniz. Ayı çıkabülü, taş düşebülü geyiklerini görmüşsündür sosyal medyanın bir yerlerinde. Ama hayır, Kastamonu'da herkes böyle konuşmuyor. Ha tabii ki yine de karşılıklı oturup sohbet edebileceğin, o böyle genel Karadenizli agresifliğini çok fazla göremeyeceğin sıcakkanlı insanların yaşadığı bir yer burası. Çok fazla iş potansiyeli olmadığı için İstanbul gibi yerlere çokça göç vermiştir Kastamonu. Sanırım bu sebepten kendi aralarında sıkı bir hemşericilik vardır. Mesela pasta veya pastanecilik dediğin zaman Kastamonulular akla gelmelidir. İstanbul'daki ünlü pastanelerin büyük çoğunluğunu bu göçmen Kastamonulular işletir. Hamur işiyle uğraşmayı seviyorlar. Gariptir, hava sürekli kapalı. Her an yağabilir. Kafası karışık bir iklim var buranın. Öte yandan Kastamonu'nun şehir olarak biraz kasvetli ve ruhsuz olduğunu ve şehirde çok ciddi bir turizm potansiyeli olmasına rağmen yeterince değerlendirilmediğini düşünüyorum. Pekala, ulaşım mevzusundan girelim konuya. Şehir dışından gelecek arkadaşlarımız için hava yolu seçeneğimiz var. Onu belirteyim öncelikle. Onun dışında şehir içi ulaşımda kent kartımız var. Son hatırladığım sivil yedi buçuk, öğrenci kardeşlerim de beş buçuk lira karşılığında toplu taşıma kullanabiliyordu ama zamlanmış olabilir. Peki pahalı mıdır Kastamonu? Yani yeme içme bakımından çok ucuz değil ama ölümcül düzeyde pahalı da değil. Ülkenin her yeri gibi. Ev kiralarını görmek gerekirse bir artı bir eşyalar şu şekilde. Yani bunlar da ülke standartlarında aşağı yukarı normal kabul etmemiz gereken rakamlar artık. Yo yo bence normal. Yani kalp kırmaya ya da oturup böyle birbirimizle şimdi tartışmaya, birbirimizi yemeye belki Allah belanızı versin emlakçılar. Pekala, şimdi mutfağa geçiyoruz. İlk gözüne çarpacak olan şey Kayseri ve Kastamonu savaşını çıkaran pastırma. Kayseri'den biliyoruz evet ama burada da meşhur. Hangisi daha iyidirin yorumunu ben yapmayacağım. Onu aramızdaki gurmeler karar versin. İkinci gözüne çarpacak olan da Konya ve Kastamonu savaşının başlamasına sebep olan etli ekmek. Bunu da Konya'dan biliriz normalde ama o da burada meşhur. Banduma diye yöresel bir yemeğimiz var. Tarif verdirme bana şimdi ama et suyuna batırılmış yufkalar ve hindi eti. Olay tamamen bundan ibaret. Tavuk etiyle yapanlar da var. Tatlı olarak çekme helvamız var bir tane. Antep fıstıklısı güzel oluyor, tavsiye ederim. Susamsız simit gördün mü bilmiyorum. Kel simit de derler. Kastamonu'da yaygındır. Gelirsen ye mutlaka. Bir de burası Türkiye'de iyi sarımsak yetiştirilen bir yer.
Son olarak da onu söyleyeyim. Doyduysak göbeği eritme vakti, hadi bakalım. Kış turizmi için tercih edilecek yer şüphesiz Ilgaz. Ilgaz Milli Parkı'nda kayak yapmaya gidebilirsin. Batı Karadeniz'in en yüksek dağı burası. A V M gezeceğim diyorsan Kastamonu iyi bir seçenek olabilir. Hem yeterince büyük hem iş görüyor. Kastamonu Kalesi'ni gezebilirsin. Burası böyle tepede bulunuyor. Şehir merkezinden bir yüz yirmi metre kadar yüksekte. Ve açık ara Kastamonu'yu en iyi izleyebileceğin yer. Deniz kenarı içinde Cide ilçemizde bulunan Gideros koyu var bir tane. Oraya önerebilirim. Bir tık balçıklıdır ama idare et artık. Şehirde en çok yolunun düşeceği yer Nasrullah Meydanı olabilir. Bildiğin şehir meydanı. Etrafında böyle tarihi hanlar falan var. Gezebilirsin. Valla Kanyonu diye bir yer var. Yemin etmiyorum oğlum, ismi Valla Kanyonu. Gerçi yemin ederim ismi Valla Kanyonu da. Bir dakika ya. Milli Park gibi düşünebilirsin buraya. Seyir terası falan var, manzaralı. Özelliği şu, burası dünyanın en derin ikinci kanyonu olarak geçiyor. As bayrakları. Okey, şehrini yeterince tanıdıysan şimdi biraz da okulunu tanıyalım. Kastamonu Üniversitesi iki bin altıda kurulmuş, üç yerleşke ve on beş fakülteden oluşan, öğrencilerine güzel imkanlar sunan ve açıkçası seveceğini de düşündüğüm bir okul. Zamanında Gazi ve Ankara Üniversitesi'nden ayrılan bazı fakültelerin bir araya gelmesiyle kurulmuş burası. Bak aşağı yukarı bu klasmanda birçok okul konuşmuşuzdur. Çünkü burada da eksikler var elbette. Ama burası benzer üniversitelerin aksine eksiklerini gidermeye çalışan bir üniversite. İnşaatlık alan burada da görürsün. Ulan kampüsün buralarını niye değerlendirmemişler diye de düşünebilirsin. Ama hepsine yönelik, hali hazırda öğrenciye sunulan bütün olanaklara yönelik iyileştirme ve geliştirme çalışmaları yürütülüyor burada. Üniversite yönetimini tebrik edelim yeri gelmişken, rektör çok iyi çalışıyor baba. Onun dışında bazı bölümlerde isteğe bağlı İngilizce hazırlık eğitimi, İlahiyat Fakültesinin hazırlığında da zorunlu Arapça eğitimi veriliyor. Onu da atlamayalım. Konuşacağımız yer Kuzeykent yerleşkesi. Yani Kastamonu Üniversitesi Merkez Kampüsü. Burası Kastamonu şehir merkezinin bir yedi sekiz kilometre kadar dışında kalıyor. Bildiğim kadarıyla beş yüz on sekiz numaralı otobüsle ve değişmediyse eğer cezaevi dolmuşlarıyla kampüse ulaşabiliyorsun. Kuzeykent oldukça büyük ve yemyeşil bir yerleşke. Gezip dolaşabileceğin, vakit geçirebileceğin çok fazla yeri var. Diş hekimliği, eğitim, fen, güzel sanatlar ve tasarım, iktisadi idari bilimler, ilahiyat, iletişim, insan ve toplum bilimleri, mühendislik ve mimarlık, orman, sağlık bilimleri, spor bilimleri, tıp, turizm ve veterinerlik fakültelerimiz var. Eğitim fakültesi Kuzeykent'te değil Kastamonu şehir merkezinde bulunuyor bu arada. Çarşı kampüsü diye de geçer. Düzenlemesi mükemmel yapılmış, içerisinde süs havuzları bulunan, yemyeşil, bakımlı ve modern bir yer burası. Personelleri falan da çok iyidir. Hatta yirmi yıllık üniversiteciyim, öğrenci işlerine küfür edilmeyen tek fakülte burası herhalde. İyi ki varsınız arkadaşlar, ne diyeyim, işini iyi yapan insanlara hasret kalmışız. Her türlü ihtiyacına da çok kolay bir şekilde ulaşabilirsin konum itibariyle. Onun dışında tıp fakültesi birazcık sıkıntılı. Aslında bu zamana kadar tıpın kendisine ait bir binası olmadığı için tıp öğrencileri Hacettepe Üniversitesi'nde eğitim görüyorlardı. Şimdi Kastamonu'da binası var. Kuzeykent'e çok uzak sayılmaz konum olarak, ana yol üzerinde bulunuyor. Eğitim Araştırma Hastanesi'nin hemen yanında. Ayrıca hemşirelik gibi bölümlerde okuyacak arkadaşlarım da staj amacıyla buraya gelecekler. Ama tıp fakültesi çok iyi durumda değil henüz. Yolları düzgün yapılmamış, çok izbe ve döküntü görünüyor. Ama eminim rektörümüzün buna yönelik de bir iyileştirme projesi vardır.
Zamanla düzelecektir. O zaman biraz da olanakları konuşalım. Kütüphane dersen merkez kampüste Nagihan Bilgili ve Bilgihan Bilgili Kütüphanesi olmak üzere iki tane kütüphane var. Özellikle Bilgihan Bilgili Kütüphanesi tasarım ve büyüklüğüyle gerçekten şahane. Yeterli kaynaklara sahip, aynı zamanda halka da açık kütüphaneler. Yani öğrenci olmasan bile gelip bir şeyler okuyabilirsin. Eğitim öğretim döneminde on ikiye kadar, yaz tatillerinde de akşam beş buçuğa kadar açık bildiğim kadarıyla. Ama halka açık bir kütüphaneden de yedi yirmi dört açık olmasını bekleyemezdik açıkçası. Bunun yani gece gece iti var, kopuğu var. Bence gayet iyi düşünülmüş. Yemekhane dersen lezzetli yemekler yiyebileceğin, oldukça temiz ve geçen senenin başından hatırladığım kadarıyla dört liraya yemek yiyebildiğin ama o ücretler değişmiştir muhtemelen. Yorumlara yazsınlar burada okuyan arkadaşlarım. Ayrıca Ramazan aylarında öğrencisine ücretsiz iftar yemeği verecek kadar da billur sahibi bir yemekhanemiz var. Barınma dersen Kastamonu o anlamda en az sıkıntı çekeceğin yerlerden birisi diyebilirim. Kampüse yakın kız ve erkek olmak üzere toplamda altı tane K Y K yurdu bulunuyor. Yenileri de yapılacak diye biliyorum. Ek olarak bu K Y K yurtları Türkiye genelindeki en konforlu yurtlar arasındadır. Spor olanakları da son derece iyi. dört tane kapalı spor salonu, çok amaçlı spor kompleksi, fitness salonu, atletizm pisti ve basketbol, futbol, voleybol gibi her türlü spor dalına yönelik sahalar bulunur. Ayrıca bowling salonu ve yüzme havuzumuz da var. Kampüs içi ulaşımda ring servislerine yararlanabilirsin. Bir uçtan bir uca yürümek zorunda kalmıyorsun. Büyük çünkü kampüs. Eğlenceli bir yer midir dersen tiyatro, müzik, fotoğrafçılık gibi alanlarda faaliyet gösteren doksan üç kadar öğrenci topluluğu var. Ve bunlar aktif de çalışırlar. Kendine uygun gördüğün bazılarına katıl mutlaka. Onun dışında bahar şenlikleri de düzenlenir. Kampüs içinde her türlü ihtiyacını giderebileceğin İstiklal Yolu Çarşısı diye bir yer var. Görmüştük daha önce, kampüs tipi çarşılardı bunlar. Market, kafe, restoran, kırtasiye gibi şeyler burada bulunuyor. Öğrenciye değer vermenin örneğini göstereceğim sana şimdi. Kastamonu Üniversitesi ve belediye her sabah kampüs içerisinde ve eğitim fakültesinin önünde öğrencilere ücretsiz çorba dağıtıyor. Bu devam ediyor mu hala? Bunu bir belirtirseniz yorumlarda çok sevinirim. Ya abi var ya, diğer üniversitelerin bu okuldan örnek alacakları çok şey var ya. Yurt dışı olanakları inanılmaz iyi. Yurt dışındaki yüz elli beş tane üniversiteyle ikili protokol anlaşması var bu okulun. Mesela diyelim meslek yüksekokulu mezunusun. Bu protokoller çerçevesinde eğitimini yurt dışında lisansa tamamlayabilirsin. Ya da lisans öğrencisisindir. Yüksek lisansını yurt dışında yapabiliyorsun. Mükemmel oğlum. Ayrıca doksan iki tane Avrupa Üniversitesi ile de Erasmus anlaşması var okulun. Bunlar dışında da kampüs çevresinde kafe, restoran, A T M gibi olanaklarında var. Hadi bir de eğitim kalitesini değerlendirip müsaade isteyelim. Hocalarımız donanımlı insanlar. Onu söyleyeyim. Seni son derece iyi yetiştirecekler burada. Ama URAP iki bin yirmi üç sıralamasına göre okulumuz geçen yıla kıyasla on üç basamak gerileyerek bu yıl seksen dokuzuncu sırada yer alıyor. Gerisi senin bileceğin mevzu. Pekala, Kastamonu Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi unutma. Tekrar hoş geldin. Beni de şuralardan takip alarak sanal hayatımın bir parçası olabilirsin. Bye.